Şöyle üç Alişan şöyle birlikte bir bizi görsünler. Bir dilek tutmak isteyen varsa ekran karşısında <laughs> dileğini tutsun. İki Alişan'la dilek kesin oluyor.
Ya dile,
Üç Alişan'la yüzde yüz oluyor. Öyle söyleyeyim.
dilekli olsaydı onu da tutardık burada <laughs> bizim dilek.
Evet.
Aynen öyle. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk televizyon programı mı?
Evet, ilk televizyon programı.
kırk altı yıllık dile kolay. Öğretmenlik hayatı ve ne, ne zaman emekli oldunuz daha çok yeni.
Evet, mesleğim kırk altı yıllık. Yani e, birinci ayın ikisinde ayrılmaya başladık. Yaştan dolayı. İşte ya, mutlaka devam ederdim.
Yoksa devam eder miydiniz? Vallahi mi ya?
Gerçekten devam ederdim.
Taptaze duruyor bu Alişan ya.
Vallahi maşallah yaşını öğrendim. İnanamadım. Yaş altmış altı.
Evet.
Maşallah ya.
Yani altmış beşi bitirdikten sonra altmış altıya girdi, girer girmez resmen şey diyor, at, emekliye sevk ediyorlar. Hatta ben CİMER'e de yazdım, başka yere de başvurdum. Dedim ki ya ne olur eğitim öğretim yılının sonuna kadar devam edeyim. Ücret de istemiyorum dedim. E, kabul etmediler.
E, kanun, evet sistem böyle, kanun böyleyse.
Sistem, sistem kabul etmiyor dedi. E, dedim sistem.
Ama helal olsun. İçinizdeki hala öğretmenlik aşkı, hala öğretme aşkı bu kadar taptaze, kırk altı yıl taptaze duruyorsa bunun nedeni nedir hocam ya?
Evet. Sevme. Gönül mesleğini sevme.
Mesleğini sevmedi mi?
Yani işte şimdi biz bazen anlatırız ya, diyoruz ki ne iş yaparsan yap, severek yaptığın sırada ondan çok zevk alırsın.
İnsanı sev, sevdalı sevda.
Ben de bu mesleği çok sevdim. Sevdiğim için de e, devam ettirmek istedim. Kolay değil kırk altı yıl.
Maşallah.
E, çok öğrenci yetiştirdik.
Alacağız o hikayeleri alacağız.
Ama insanlar...
Ali, hep Alişan hocamdan dinliyoruz o hikayeleri.
<laughs> Evet, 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 haklısın.
Bugün sizden de güzel bir hikaye dinleyeceğiz inşallah. Şimdi sizin o mesleğe veda görüntülerinizi, o duygulanları şöyle bir izleyelim, bir hatırlayalım.
Doğru. Evet.
Bakalım kırk altı yıl sonra nasıl veda etmiş mesleğe Alişan Hocam.
Sevgili öğrenciler, iyi dersler.
Hatıram yeter, hatıram yeter, hatıram yeter. Bir gün gitsen bile hatıram yeter, hatıram yeter.
Koskoca bir olup kayıp
Gitsen bile hatıram yeter, hatıram yeter, hatıram yeter.
O güzel günler bir anda anılar, bir anda günler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Hocam çok güzel ya.
Evet.
Alişan, bence e, öğretmen emekli olmaz. Şimdi bu çocuklardan bedensel olarak ayrıldı. Ama bu çocuklar büyürken öğretmenlerin ruhuna ektiği sevgiyle büyüyecekler. Kulaklarında sesi olacak. Gözlerinde her gün tahtada gördükleri öğretmen olacak. Ve o çocuklar büyüdüklerinde kendi çocuklarına öğretmenden aldıkları ilhamı, feyzi anlatacaklar. Diyecekler ki bizim bir öğretmenimiz vardı. Bir gün sınıfa geldi. Şunu yaptı, bunu yaptı. Onun için öğretmen emekli olmaz.
Aynen.
Devlet onu resen hani mecbur emekli eder. Yaşlıdır, kanundur. Ama öğretmen e, çocuklarında, torunlarında yaşamaya devam eder. Allah bilir senin çocukların büyümüştür. Onların çocuklarına da öğretmenlik yapmışsındır hocam.
Evet.
Olmuştur.
Zaten hocam e, dört yıldır benim öğrencim, torunum. Zaten okulda e, uzun süre görev yaptığım için mezun ettiğimiz öğrencilerimizin çocukları dünyaya geliyor ve ben şu an o çocukların bir kısmını okutuyorum. Yani torun yerine gelen çocuklarımı okutuyorum. Benim de büyük torunum benim öğrencimdi. Birinci sınıftan başladım.
Kendi torununuz.
Tabii kendi torunum. Şu an dördüncü sınıfta. Ee, işte bazen şey sitem ediyor. Ne olur diyor, bizi mezun etmeden neden ayrıldınız? Şu an gidiyorum çocuklara, zaman zaman torunumu almaya gidiyorum. Çocuklar birleşiyorlar, sarılıyorlar. Neden terk ettin diye sitem ediyorum.
Evet.
Hayır hocam. Hocam terk edemezsin. Onlar da seni terk etmezler. Sen onların e, kalbine o limana demir atmıştın bir kere. Nereye gitsen sen, seninle beraber onlar gelirler. Ya da onlar nereye gitse seni götürürler hocam.
Evet öyle de hocam, şimdi yüreklere dokunduğun için zaten çocuğun yüreğine dokunabiliyorsan, velinin, çevredeki insanların yüreğine dokunduğun zaman ister istemez bakın düşünün ki şu an üç dört dönem öncesi mezun ettiğim velilerim toplandı geldi buraya. Öğrencilerim, birçok öğrencim geliyor. Yani şöyle insanı duygulandırıyor bunlar da. Evet. Şöyle düşünün, en azından yüreklere dokunabilmişsin, onlara iyiliklerle yol gösterebilmişsen, bunda da mutluluk duyuyorum, huzur buluyorum.
Onların hayatlarındaki, bizim hayatımızdaki ilk önderimiz öğretmenlerimiz.
Evet. Yani bir de ilkokul öğretmeni.
Bize her şeyi öğreten öğretmen. Ben de unutmam ilkokul öğretmenimi.
Evet.
Fatma Sönmez Işık. Hiçbir zaman unutmam. Ee, aslında şeyi konuşmak istiyorum hocam. kırk altı yıl öncesinin, hani hep diyoruz ya bir şeyler değişti. Hani eski zaman gibi değil hiçbir şey falan diyoruz. Bu öğretmen öğrenci ilişkileri, e, öğrenci yetiştirirken ya da evlat yetiştirirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hep bunu Alişan Hocam'la konuşuyoruz. kırk altı yıl öncesiyle bugünün arasında, öğrenci profili arasında bizim yaptığımız bir yanlış mı var? Yoksa e, hani devir değişti, daha teknolojik bir zaman geldi, artık çocukların akıl muhakemesi mi değişti? Ne gibi değişiklikler var hocam?
Değil de yani şimdi geçmiş çocukları e, ile aynısını beklemek yanlış olur. Çağın değiştiğini bilmemiz gerekiyor. Teknoloji sürekli değişiyor. İster istemez toplumda belli değişikliklere yol açıyor. Ama en büyük eğitim aile eğitimi.
Değil mi?
Yani aile gerçekten iyi bir eğitim vermişse çocuk o eğitimle okula geliyor. Biraz önce Alişan hocamla birlikte bir şeyi konuşurken yukarıda odada, e, geçmişteki çocuklar anneler babalar bize getirdikleri sırada şöyle derlerdi. Eti senin kemiği benim derdi. Yani gerçekten o şekilde hitap ediyor. Fakat biz zaten çocuklarımızın etini kemiğini ayırmaktan da istemiyoruz, o ayrı.
O güvendi hocam.
O güven de işte hocam. Onun için bu kadar güven verebiliyorlardı. Ama zaman içerisinde bakıyorsun ki yani veli profili değişiyor, öğrenci profili değişiyor ve öyle bir çevre ister istemez etkiliyor bu olayları. Ee, baktığımız sırada genelde şimdi çocuğa dokunamıyorsun, çocuğa herhangi bir şey söyleyemiyorsun. Ee, karşında veliyi görüyorsun. Bazen görüyorsunuz şiddet olaylarını. Okulların bahçesine girip de öğretmenleri şiddet uygulayanları da görüyoruz.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Yani şimdi veli bunu, çocuk bunu gördüğü sırada daha da farklı bir şey. Akran zorbalığı diye bir şey çıktı. Birbirlerine yani biz defalarca diyoruz ki yani aile ortamında çocuk nasıl yetişiyorsa o şekilde onu taşıyor okula. Eğer şiddet varsa şiddeti taşıyor okula. Ya da argo kelime kullanabiliyorsa onları taşıyor okula.
Çocuk ailenin aynası mı oluyor?
Aynası oluyor hocam. İşte nedir? Aile çocuğu nasıl eğitiyorsa o şekilde okula geldiği sırada da biz şöyle diyoruz, işte farklı farklı kültürlerde, farklı ailelerde gelen çocukların kültürleriyle okula taşıdıkları sırada orada daha farklı bir mozaik ortaya çıkıyor.
Yani öğretmenin işi de çok zor bu konuda.
Zor. Zor.
Çünkü öyle bir şey ki aynı kültürü almamış, aynı aile yapısından gelmemiş, farklı şeylerle ve burada eğitim yapabilmek. Yani çocuk seni dinlemiyor, dışarıya çıkıyor, bana bir şey öğretemezsin diyor, tepki gösterebiliyor. Ama yani gerçekten şu an hizmet yapan öğretmen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hoşgörülüdürler, tolerans tanıyorlar. Yani elinde gelen her türlü fedakarlığı gösteriyorlar. Ama tabii ki bunda da ailenin desteğinin olması gerekiyor.
Değil mi?
Yalnız öğretmenle bitmiyor bu işler.
Aynen öyle.
Eğitim yalnız öğretmenlikle olmuyor bu işler.
Dediğiniz gibi hocam bizi bizi annemiz babamız öğretmenimize teslim ediyordu.
Evet.
Ben ben kaç kere annemden babamdan e, hani öğretmeni mesela şikayet ediyorum. Öğretmen doğrusunu bilir. O yaptıysa doğrudur. O şey yaptıysa doğrudur falan diye biz azar işitiyorduk.
Evet.
Şimdiki veliler bilmiyorum ben de mi öyleyim acaba bilmiyorum ama sanki böyle okulda böyle bir şey olsa aman öğretmen benim çocuğuma işte dokunamaz.
Ben, ben,
Öğretmen benim çocuğuma şey tabii ki dokunamaz. Hiç kimsenin çocuğuna hiç kimse şey şiddetten bahsetmiyorum.
evet.
Evet.
Yani hiçbir şey söyleyemez. Hani ama öğretmen de sonuçta orada o da bir insan yani ki adı üstünde öğretmen ya.
Sanki bazı aileler e, öğretmenin yanlışı üzerine odaklı.
Evet.
Yani öğretmenin diyelim on iki sene ilkokuldan e, lise sona kadar okula giden bir çocuğa e, böyle güzellikleri yapmıyor da bir tane yanlış yaptığında bütün öğretmenin yaptıkları siliniyor. E, aileler ben biliyorum diyor. Ben o yüzden diyorum iyi çocuk yetiştirmek istiyorsak önce kendimizi yetiştirelim istiyorum.
Doğru.
Evet.
Yani bu ailede de böyle, okulda da böyle. Hiç değişmeyen bir şey var yalnız hocam. Mesela Yunus Emre ne diyor? Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, yağ ile bal ede bir söz.
Başı, evet.
Mesela sen az önce iki tepsi ta- tatlı yedin.
İki tepsi yemedim hocam.
<laughs> İki tepsi.
Bir, bir sıra şekerpare yedim. Evet.
Sen yedin.
Evet.
Yedim.
Ne, niye yedin?
Yedim.
Çok güzeldi, çok tatlıydı.
Evet.
Ben de program bitmesini bekliyorum. Hücum edeceğim oraya.
Tamam.
Şimdi dün ben Kağıthane'deydim. Öğrenciler vardı söyleşide. Buradan çok teşekkür ederim. Gençleri çok beğendiğimi ifade etmek istiyorum. Hocam, teknoloji ne kadar değişirse değişsin, şartlar, ekonomik şartlar ne kadar değişirse değişsin, hiç değişmeyen bir şey var. Sevgiyle yaklaşmak.
Evet.
Hangi devirde olursa olsun ilgi çekici, samimi, yürekten, gerçekten karşıya değer vererek yaklaşmak o insanın gönlünü fethetmeye yetiyor zaten. Gönlünü fethettiğin zaman da onun beynini de kolay eğitebiliyorsun, yüreğine kolay girebiliyorsun, hayatına dokunabiliyorsun.
Aynen öyle.
O yüzden sevgiyle dokunmak, sev, ben kitapların birisinin ismini, öğretmenin adını şey koydum.
Her şey sevgiden gelir.
Sevgi Bahçesi'nin Bahçıvanı Hocam.
Baş, evet, çok güzel ama.
Keşke yanımda olsaydı size takdim etmekten şeref duyardım.
Gerçekten <laughs> çok sağ ol. Teşekkür hocam.
Buradan, buradan izleyicilerimize de söyleyelim. Hayata Gülümse e, T R T Instagram adresimize öğretmenleriyle ilgili bir anıları varsa onu yazsınlar, paylaşsınlar, onları okuyalım.
Evet.
Hocam kırk altı yıllık öğretmenlik hayatınızda Alişan hocam siz kırk yıl.
kırk. Benim de kırk oldu. Evet.
Ama siz aktif olarak on beş yıl.
on beş yıl çalıştım, istifa ettim. Ee, tüm Türkiye'ye ben yaydım.
E tabi, tabii ki öğretmenliğe hala devam ediyorsunuz.
Evet. De öğretmene devam ettim, evet.
kırk altı yıllık bu öğretmenlik hayatınızda böyle unutamadığınız bir öğrenciniz veya ailesiyle ilgili bir anınız var mı? Mutlaka çok vardır ama
Ya elbette ki mutlaka çok vardı da.
en çok şu yüreğime dokundu dediğiniz mesela.
Ee, şöyle diyeyim de bazen e, sağlık problemlerinden dolayı, bazen işte çok fazla kalabalık oluşlarından dolayı, e, ekonomi yetersizliklerinden dolayı.
Eğitimini yarım bırakan.
Zaten şöyle diyeyim, ben otuz iki yılda izcilik, izci lideriyim.
Hı hı.
İzcilik yapıyorum bu konuda. Ee, şimdi bir öğrencim vardı. O zaman hocam beş yıllık eğitim vardı.
Evet.
İlkokullar beş yıldı.
seksenli yıllar falan.
Son yıllarında çocuk rahatsız oldu. Ben e, gerekçesinin ne olduğunu sorduğumda e, veli biz de bilmiyoruz dedi. Ege Üniversitesi'ne yatırmışlardı. Sonra lösemi çıktı hocam.
Oo.
Kan kanseri çıktı. İnanın çok zorlandık o dönem içerisinde, beşinci sınıf içerisinde. E, moral vermemiz gerekiyor. Sürekli şey diyorlar, yani mutlaka e, destek almanız gerekiyor diyor. Biz öğrencilerimizle birlikte, inanır mısın hocam? Araçlara bindiriyorduk. Direktmen şeyi vardı, hastanede bir yeri vardı. Oranın penceresinin önüne giderdik, şarkılar söylerdik, sırf moral verelim diye.
Cansın.
Ve en sonunda Dilan Coşkun diye bir kızımızdı. Ya öyle bir şey oldu ki bizim verdiğimiz moralle, oradaki destekle, hastanedeki doktorlarımızın bize verdiği, söylediği sunum, işte e, bu hastalıkların genellikle morali çok yüksek olduğu dönemde bu hastalığı atlatırlar. Gerçekten atlattı.
Ha.
Şu an sağlıklı. Şu an iki üniversite mezunu.
Maşallah, maşallah. Maşallah.
Harika.
Ayrıca devlet şeyde sınava girdi, kazandı. Şu an e, Orman İşletme Müdürlüğü'nde, Gaziemir Orman İşletme'de de çalışıyor.
Görüşüyorsunuz hala.
Evet, görüşüyoruz. Aile de görüşüyoruz. Zaten onlarla kopmadık hali. Bende böyle bir şey var hocam. Yani yıllardır Gaziemir'de çalışıyorum, otuz iki yıldır ve otuz iki yıl içerisinde her gördüğüm öğrenci, zaten herkesi tanıyorum çünkü Gaziemir çok eski bir şey, köy gibiydi. Gittiğimde iki tane şey vardı, ilkokul vardı.
Tabii otuz iki seneden bahsediyorsunuz hocam.
Yani gittikçe büyüdü. O dönem içerisinde şu ana kadar gördüğüm tüm öğrenci velilerimle her zaman buluşuyorum, konuşuyorum, dertleşiyorum. Deprem dönemlerinde yaptığım yardımlarda da onlarda da destek de alıyorum.
Ne güzel.
Yani çok büyük bir destekleri oluyor bana. Hem e, şeyden, İzmir depreminden hem de e, Hatay depreminde tırlar dolusu gıda gönderdik. Önderliğini de ben yaptım. Çok sağ olsun okul müdürümüz e, yardımcı oldu. E, onun da desteğini unutmamak lazım.
Ee, bu şekilde devam ediyoruz. Hocam topluma hitap edebiliyor musun?
Harikasınız ya.
Topluma dokunabiliyor musun? Onların yüreklerini işte biraz önce hocam dedi ya sevgi. Sevgi çok kutsal bir şey. Yani onlara dokunabiliyorsan o sevgiyi geri alabiliyoruz yani. Ve bu çocuklarda da alabiliyorsun, velide de alabiliyorsun. İşte hocam, Alişan hocamın dediği gibi sürekli sırtında taşırsın, taşırsın çok iyi olur. Ama bir gün bir kenara bıraktığın sırada en kötüsü sen olursun. Yani toplumumuz bu hale geldi yani. Yıllardır sen hizmet edersin, çalışırsın, efor sarf edersin ama kendisine göre olumsuz bir şey olduğu sırada olumsuzluk üzerine inşa ediyor. Yani keşke olmasaydı.
Maalesef böyle oluyor. Doğru.
Evet.
Alişan Hocam, sen özlüyor musun öğretmenliğini? Sınıf öğretmenliğini yani.
Özle, olar, o özlemez olur muyum ya? O yüzden ben sahnelerden vazgeçmiyorum, konferanslara gidiyorum.
Olmaz mı insan? <laughs>
Gittiğim yerlerde öğrencilerle buluşuyorum.
Evet.
Nasıl nasıl bir öğretmendiniz hocam?
Ben mi?
He.
Bilmem. Onu...
Sıfırcı Alişan. <laughs>
Not mu? Yo, ben yazılı falan yapmazdım.
He. Hiç.
Evet, çünkü herkes yüz derdim. Sonra şunu sorardım. Mesela siz öğretmen olsanız, bugünkü öğretmenler sizin öğrencileriniz olsa ne yaparsınız?
Evet.
Siz anne baba olsanız, bugünkü anne babalar sizin çocuklarınız olsa ne yaparsınız?
Empati kurum.
He.
Bugün yaşadığınız bir sorunu sizce nasıl çözerdiniz? Böyle sorular sorardım. Mesela derdim Peygamber Efendimiz bugün yaşasaydı sizce İslam'ı nasıl anlatırdı? Mesela siz Atatürk'ün yerinde olsaydınız Kurtuluş Savaşı'nda nasıl bir şey yapardınız?
Ha böyle hep düşün.
Böyle hep düşünme sorular. Onun için herkes yüz alırdı. Yani yüz derdim, not yok. Bak şimdiki ben öğretmenine tekrar dönsem asla çocuklara ders anlatmazdım. Kitaptaki dersleri. Kitapta zaten yazıyor. Niye ben bir daha anlatayım ki? Onun sevgisini, aşkını e, tutuştururdum, o kendi okurdu. Hocam sen anlatırken aklıma ne geldi biliyor musun?
Vay.
Şimdi ben Alişan'ın da kalbine basayım. Alişan e, kardeşini, ben de kızımı kanserden Allah'a gittiler hocam.
Ay, Allah rahmet eylesin.
Şimdi e, keşke diyorum, hani benim kızım otuz yaşındaydı. E, sen e, böyle hani dedin ya moral olunca insan şey oluyor.
Evet, evet, evet.
Yani e, derler ki keşke demek doğru değil ama ben diyorum yani hocam keşke e, benim kızıma da böyle bir, e, biz anne baba olarak eşime de çok fazlasını yaptık.
Evet.
E, ya da Alişan'ın kardeşine de bir, bir, bir sevgi eli dokunsaydı, moral gelseydi, bugün canlı olsaydı şu kameranın arkasından bize bir bay bay yapsaydı hocam ya. Ya neler vermezdik hocam.
Ay, evet ya hocam.
Ben o yüzden insanlara diyorum sevdiklerimizin kıymetini sakin bilelim hocam.
Gerçekten öyle. Bilmemiz gerekiyor.
Aynen öyle.
Sakin, yanımızdayken.